Anavatanı Akdeniz ve Ege Denizi olan kızıl renkli pusula deniz anası Marmara Denizi'nin Tekirdağ kıyılarında görülmeye devam ediyor. Süleymanpaşa ilçesine bağlı Kumbağ mahallesinden sonra ilçe merkezinde de görünmeye başlayan tür zehirli olması sebebiyle tehlike oluşturuyor. Süleymanpaşa Su Ürünleri Kooperatifi ikinci Başkanı Hüseyin Oğuz, kızıl tonlardaki deniz analarının gemilerin su havuzlarıyla gelmiş olabileceğini söyledi.
Bu beyazları hiçbir zararını görmedik. E, bir ağlarımızı çekerken bize zarar veriyor. Yani bana bir alerji yaptığını görmedim. Kırmızılara da dokunuyoruz. Onların da bir alerji yaptığını görmedim. Ama dokunan kişiler oluyor. Zarar veren kişiler de olduğunu duyduk. Tabii alerjisi olana e, kabarık kabarık kızartıyormuş. Yani bize bilmiyorum alışkanlık olduğundan mı hiç dokunmuyor ama dokunanı da duyduk. Biz normal deniz anası, deniz anası hiç öyle araştırmadık. Daha kırmızıdan başka çeşitleri de var. Burada genellikle çoğunluk olan o beyazlar. Karayeller eserse, yani kıyıdan rüzgarlar estiği zaman bunlar açığa gider. E, lodos suyunla beraber lodos estiği zaman illa ki mutlaka bu deniz anaları kıyıya gelir. Pislikler nasıl geldiği gibi bunlar da kıyıya gelir. Gemilerin bir su havuzları var altlarda, oralara girip gelebilirler. Veyahut da kendileri de belirli bir süre zarfında on yılda mı artık gelirler, kaç yılda. Bunlar fazla hızlı yüzemeyen bir hayvan, deniz anaları. Yani Marmara Denizimizde bayağı bir çeşit göstermeye başladı kendini.